Merhaba arkadaşlar, bir tarifime daha hoş geldiniz. Bu tarifimde sizlere Nextion ekranda serial haberleşme ile butonların kontrolünü anlatacağım. Nextion ekran tariflerindeki serilere yeni bir video çekmek istedim. Bu videoda serial haberleşme ile arkadaşlar butonlardan bilgileri okuyacağız. Bunu yaparken de arkadaşlar Arduino tarafından Nextion ekrandaki butonun görselinin nasıl değişeceğini de birlikte bakacağız. Bunun için hemen başlayalım. İlk başta bundan önceki videomda kurmuş olduğum devreyi kuracağım. O devremiz neydi arkadaşlar? Şuradan ulaşabilirsiniz. O devremiz uzaktan kumanda ile röle kontrolüydü. Buradaki altı kanallı kumandamız ile röleyi kontrol ediyorduk. Şimdi ise hem kumanda üzerinden hem de buradaki Nextion ekran üzerinden altı adet L E D'i kontrol edeceğiz. Yani röle ile uğraşmak istemedim. Ben burada L E D'leri kontrol edeyim. Siz o L E D'lerin çıkışını alıp röleye direkt bağlayabilirsiniz. O yüzden hemen ben geçenki devremin tekrar kurayım. Bir tane dört yüz otuz üçümüz var. Diğer dev, diğer videoyu izlemeyen arkadaşlar da buradan bakabilir. Bu alıcımız arkadaşlar. Dört bacaktan bize bilgi çıkışı veriyor. Arduino'nun beş voltundan board'un beş voltuna, eksisinden, evet, board'un eksisine taktım. Şimdi ise L E D'lerimizi takalım. Kaç tane? altı tane L E D kullanacağız burada. altı adet L E D'imizi taktık. Kabloları ona göre güncelleyeyim mi?
Tamamdır. Şuradan eksiği de şuraya götürdüm ben. Geçen yazılımımız buydu. Bu yazılım üzerinden şimdi devam edeceğiz. Şurada bir karışıklık olmuş. Hemen onu düzeltiyorum. Sırayla gitmesi gereken şeyi yanlış götürmüşüz. Bu yaptığım proje tamamen diğer projenin aynısı. Projemiz neydi arkadaşlar? Ben buradaki kumanda yardımıyla buradaki ledleri açıp kapatabiliyorum. Bakın. bire bastım, açtım, kapattım. iki ile açıp kapattım. üç ile açtım, kapattım. Tamamdır. Bu bizim ilk projemizdi. Şimdi gelin biz bu projenin üzerine Nextion ekranı ekleyeceğiz. Aynı zamanda da Nextion ekrandan da ledleri açıp kapatabileceğiz. Peki bu videoda dikkat etmemiz gereken şey ise kumanda ile açıp kapattığım zaman Nextion ekranda da açık veya kapalı olduğunu göreceğiz. Yani oradaki butonun görselini değiştirebileceğiz. Ve bunu Nextion ekrandan serial komutuyla bilgi göndereceğiz. Nextion ekran videolarımı izleyen arkadaşlar da Arduino'dan Nextion ekranı kütüphanesiz kontrol olarak başlamıştık. Gene kütüphane kullanmıyoruz. Burada ise bir önceki videolardan farklı olarak print komutuyla biz artık butonların hangisine basıldıysa o butonun bilgisini Arduino'da rahat bir şekilde okuyabiliyoruz. Evet, burada bakalım biz ne yapmıştık. Önce arkadaşlar şunu ben bir buradan alayım. Şöyle yapalım arkadaşlar. Yeni bir tane açtım. Artık burada Nextion ekranı da işin içine katacağız. Bakalım biz burada üç tane kontrol etmiştik. Artık bunu dört, beş, altı şeklinde devam etmemiz lazım. Neydi? Bakın bu üçüncüyü kontrol ediyordu. dördü kontrol etmek istiyorsak sıfır, burası iki idi. Şöyle dört olursa diyeceğiz. Buraya da dört yazacağız değil mi arkadaşlar? Bunları diğer videoda anlattım. dördü de yapmış olduk. Yani bu kumanda, diğer videoyu izlemeyen arkadaş, bu kumandanın göndermiş olduğu bilgi alıcı tarafından işleniyor ve aracı tarafından gelen bilgi ekrana Arduino'ya aktarılıyor. Ben bire bastığım zaman dörtlük sayıda en baştaki, yani şöyle dörtlük sayıda bire bastığım zaman bu yanar. Yani bir, iki, dört, sekiz. Bunda da dört tane çıkış var. Şurada dört tane kablo götürdük Arduino'ya. bire bastığım zaman bir yanar. ikiye bastığım zaman iki yanar. üçe bastığım zaman ikisi aynı anda yanar. dörde basınca sadece buradaki yanar. beşe basınca dörtte bir aynı anda yanar. altıya basarsam ikisi yanar. Bu şekilde gidiyoruz. Burada da o şekilde sorgulama yaptırıyorum. Hemen ben hızlıca beş ve altıyı da yapayım arkadaşlar.
Galiba tamam oldu. Hemen ben bunu Arduino'ya yükleyeyim. Önce bir kaydını yapsın. Nextion L E D diye kaydını yapalım. Yüklememiz tamamlandı. bire bastım. iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar söndürüyorum. Bir saniye bekleyeceğiz ya. Evet arkadaşlar, altıyı söndürmüyordu. Hatamız şuradaymış. Burada bir yazıyor. Bunu B yapacağız. Şuradaki sıfırı bir yapacağız. Yanlış yapmışız. Yükleyelim. Evet, yüklememiz tamamlandı. altıya bastık. altıyı söndürdük. Tamamdır. Kumandayla artık işimiz bitti. Kumandanın yazılımı ekranımızda var. Şimdi Nextion ekrana geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Nextion ekran içinde Nextion Editör bölümünü açıyoruz. Nextion ekranımızı açtık. Nextion ekranda hemen yeni bir projeye başlayalım. Masa üstüne kaydetsin. Projemizin adına da lamba kontrol diyelim. Güncellemeden sonra arkadaşlar bir ekran modeli daha geldi. Bizim ekranımız Elegance olduğu için bunu seçtik. üç buçuk inçlik ekranla çalıştığım için burada da bakın üç buçuk inç yazmakta. üç buçuk inçlik ekranı seçtim. Yönünü soracak. Buradan da yatık kullanacağımı söyledim. Evet. Çalışma ekranım bu şekilde karşıma çıktı. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Hemen sol taraftan bakın burası seçili olmalı. Sol taraftan basıyoruz. Kullanacağımız arkadaşlar butonlara gelecek. Bir tane kapalı, bir tane açık buton aldım. Bir tane de ana ekranımın görselini oluşturacak alacağım şimdi. Onu nereye indirmiştim ben? O da burada bakın. Şimdi ne yapacağımızı ben size anlatacağım arkadaşlar. Niye bunları kullanacağımızı. Ana ekranımız burası. Çalışma ekranımız burasıydı. Biz bu ekrana hemen şuradan bir tane resim alalım. Hangisini alacağız?
Üçüncü sıradakini aldım. Tamam. Ekranımız, çalışma ekranımızın açılış şekli bu. Burada görmüş olduğunuz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı adet oda var. Yani daha doğrusu tuvalet, yatak odası, oturma odası, burası giriş, mutfak ve bir tane de balkonu var. Biz buradaki altı adet bölümün lambasını açıp kapatacağız. Bunu da Nextion ekrandan da yapacağımız için Nextion ekrandan da Arduino'ya komutlar göndermemiz gerekiyor. Bu komutları gönderirken bakın burada buton var. Çift yönlü butonda arkadaşlar. B T sıfır. Bunu aldım. Benden font isteyeceği için bir tane de buraya font eklemem gerekiyor. Aslında fontla hiç işimiz yok. Ama olmadan çalışmıyor. Yani yazı yazmayacağız. Geldim buraya. Önce yapacağım iş buradaki yazıyı temizlemek. Sonra yukarı şöyle çıkalım. Ne dedik? Biz resim istiyoruz arkadaş dedik. İlk resmim kapalı. İkinci resmim açık olacak dedik. Buradan resimleri seçtik. Sonra bakın bunu şuraya koyalım. En küçük hangisi? Şuna göre yapalım. Kulağından tuttum. Şöyle küçülttüm. Orantılayın mı dedi. Evet dedim. Ve bu şekilde de orantıladık. Resmimizi buraya koyduk. Daha doğrusu butonumuzu buraya yerleştirdik. Sonra bunun üzerine basıyorum. C T R L C, C T R L V yapıyorum. Aldım bunu. Buraya getirdim. Tekrar V yaptım. Şöyle buraya getirdim. V yaptım. Buraya. Buraya. Bir tane de mutfağı. Nereye koyalım mutfağın? Şöyle altına bırakayım. E biraz yukarı kaldıralım ki ekranın altına basmak zor oluyor. Şu şekilde. Evet. Bakın bunun önce çalıştıralım. Nasıl olmuş ona bakalım. İlk başta kapalı, bastım açık oldu. Bastım açık, bastım açık. Hepsi bu şekilde çalışmakta. Tamamdır. Eğer off yazısını görüyorsak buradaki lamba kapalı demektir. Yani off'a basınca kapanacak anlamında değil arkadaşlar. Off yazısı görüyorsak kapalıdır. Bastın. Şöyle şurada tekrar göstereyim. Şu anki videonun mantığını anlatıyorum. Off yazısını gördük. Ekran kapalı. Yani lamba kapalı. Bastık, on yazısını görürsek lambamız açık demektir. Tamam. Bu mantıkta ilerleyeceğiz. Bundan önceki seride ben size ne demiştim? Buna gelin. İşte şuradakini elini çektiğinde aktif yapın. Ve şunu görün demiştik.
Tekrar çalıştırıyorum. Hani eski bilgileri hatırlamak amacıyla söylüyorum. Gördünüz mü? Bakın burada bize bir kod üretiyordu. Biz bu kod sayesinde Arduino ile haberleştiriyorduk. Şimdi ise öyle yapmıyoruz arkadaşlar. Kapattım. Bunu tekrar kapatıyoruz. Buraya geliyorum. Print diyorum. Çift tırnak içerisinde. Burası neydi? Yatak odasıydı. Yatak yazdım. Buna geldim. Sadece print kopyalasam yeterliydi. Şurayı kopyalayayım da hepsine tekrar yazmayayım. Evet. Banyo yazdım. Buna geldim. Görüyorsunuz. Buradakine basıyorum. Butona bastım. Buradaki basılı. Yani şuradaki değil, sağdaki basılı. Bu tik içerisinde değil. Şu açıklamalar bölümüne de istediğinizi yazırım. İstediğimizi yazıyoruz. Oturma yazdık. Buna geldik. Hol yazalım. Buna geldik. Balkon yazıyoruz. Tabii böyle yazmıyoruz. C T R L V. Evet, balkon. Print çift tırnak içerisinde balkon. Sonra buraya geldim. Burası da mutfak. Tamamdır. Nextion ekranda yapacağım iş bu kadar arkadaşlar. Bu ekranı nasıl çıktısını alıyoruz arkadaşlar? File diyoruz. File out dedik. Nereye atacakmış? Hemen onda masaüstü diyelim. Direkt masaüstümüze atsın. Masa üzerine atılan çıktıyı aldım. Direkt buraya yapıştır dedim arkadaşlar. Gördünüz mü? Lamba kontrol T F T adındaki dosyam artık S D kartıma geldi. S D kartımı alıyorum. Nextion ekranın arka tarafında bulunan S D kart yuvasına takıyorum. Kartımız takıldı. Şimdi Nextion ekranımıza enerji vermeye geldi. Evet, yükleniyor. Yükleme tamamlandı dedi. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce enerjisini kesiyoruz. S D kartını çıkarıyoruz. Sonra enerjiyi tekrar veriyoruz. Yani S D kartta artık işimiz bitti. Yapmış olduğumuz proje artık karşımızda. On, off. Hepsi çalışmakta.
Şimdi buradakini Arduino ile birleştireceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi ise Nextion ekrandan gelen verileri Arduino'da işleme kısmına geldi. Nextion ekrandan artık biz Arduino'ya bir değer göndermiyoruz, yazı gönderiyoruz. Mutfak gönderiyoruz, banyo gönderiyoruz, değil mi? Bunun için değişkenlerimize başlıyoruz. String yazdım. Alınan veri. Şu büyük olmasın. Haberleşme hızım dokuz bin altı yüz. Bu haberleşme hızı önemli arkadaşlar. Sizin ekranınız başka bir hızla haberleşiyorsa buraya onu girmeniz gerekmekte. Yoksa haberleşme sağlanmayacaktır. Hemen ben şuradaki yazılımı alayım. Getireyim şuraya yapıştırayım. Tamamdır. Şuraya ise görmeniz için alınan veri neymiş? Evet. Yazdık. Şunları yorum yaptım. Hemen anlatacağım arkadaşlar size neyin ne olduğunu. Bir yükleyelim. Nextion ekranın R X'ini Arduino'nun T X'ine, Nextion ekranın T X'ini de Arduino'nun R X'ine takıyoruz. Tabi bunu soft serial'la istediğinizde yapabilirsiniz. Tamamdır. Serial haberleşmeyi de başlattım. Şuradan da dokuz bin altı yüzü seçemedim. dokuz bin altı yüzü seçtim. Balkona bastığım zaman ekranda balkon yazısını görüyorsunuz. Mutfağa bastım arkadaşlar. Mutfak yazısı geldi. Hol geldi. Oturma, banyo ve yatak. Gördünüz mü? Hangi butona basarsam serial ekranda da o yazılar yan tarafta gözükmekte. Tekrar bastığım zaman tekrar hol geldi. Tekrar basıyorum kapatmak için. Tekrar oturma geldi. Artık Arduino'dan da şey Nextion ekranından da ne geldiğini biliyoruz. Şöyle yapalım.
Tamamdır. Yatak gelir. Şimdi yatak bir diyelim. bir, iki, üç diye gidelim. Ve şuradan bakalım. Bence banyo bir olsun. Ve üst taraftan mı gidelim? Evet, üst taraftan gidelim. Yatak bir ise, yatak geldiyse ve false ise, kapalıysa biri true yap. Alttaki mantığın aynısı, biri aç. Eğer false değilse, yani false değil de true'ysa bu sefer biri false yap tekrar. Yani kapalıysa aç, açsa kapat yazılımı burada arkadaşlar. Sonra alınan veriyi tekrar sıfırla. Ben şunu şöyle yapıyorum. Şunu da şöyle yaptık. Bunu da aldım. Şimdi bundan altı tane yapacağım ve her biri de diğer şeylerin karşılayacak. Yatakta, yatağın hemen yanında ne var? Oturma var. Şurayı oturma yapıyorum. Oturmanın yan tarafında ne var arkadaşlar? Balkon var. Eğer balkon yazısı geldiyse orası da üç olsun. Balkonun altında mutfak var. Evet arkadaşlar, şimdi anlatıyorum. Dedik ki biz serial haberleşmeyle, serial haberleşme pinleriyle haberleşmeye başlattık. Arduino, Nextion ekranından Arduino'ya serial komutuyla, serial haberleşme yoluyla yani veriler geliyor. Veriyi al dedi. C'nin içerisine at. C'yi de arkadaşlar bir sonraki gelenle beraber alınan verinin içerisine kaydet. Yani her seferinde atıyorum işte yatak gelecek ya, Y geldi, A geldi, T, A, K. Bunların hepsini yan yana yazınca yatak kelimesi alınan verinin içerisine kaydedildi. Sonra aşağı iniyoruz. Diyorum ki eğer alınan verinin boş değilse, yani içerisinde bir harf, bir hece, bir kelime varsa dedim. Bak bakalım içerideki yatak mı? Eğer yatak geldi, yatak artık birinci L E D'in konusu arkadaşlar. Eğer yatak geldi ve birin lambası false ise bunu true'ya çevir ve lambasını yak. Eğer false değil zaten true ise bu sefer false'ye çek ve lambayı söndür. Hani dedik ya bir butona bastığım zaman sadece yatak geliyor. On da olsa off da olsa yatak bilgisi geliyordu. O yüzden bir de gelse, yani yatak geldiğinde açıksa kapat, kapalıysa aç yazılımı burada mevcut. Diğerleri tamamıyla aynı mantıkta çalışmakta.
Sonra size şunu göstermedim. Nextion ekranda arkadaşlar B T bire geldik ya. Bunun görselini nasıl değiştiriyorduk biz? Bakın burada val var. Buradaki val'i ben bir yaparsam şuraya dikkat edin. Gördünüz mü? on oldu. Buradaki val'i ben sıfır yaparsam değişti. Yani sıfırsa off durumunda, bir ise on durumunda value'su. Bu bilgiyi bildiğim için artık Nextion ekrandan geleni zaten yapmıyorum. Nextion ekran zaten kendi içerisinde bunu çeviriyor. Yani on ve off yazılarını çeviriyor. Ben bunu bakın şeyde yapmam lazım. Burada yapmam lazım. Butona, kumandaya, yani buradaki kumandaya ben bastığım zaman ekrana da, Nextion ekranında bir bilginin gitmesi gerekiyor. O bilgimiz de burada arkadaşlar. Neydi? Bir açıktı. Bir açık. Serial print'te B T bir nokta val eşittir bir gönderdim. Bu da haberleşme portalı. bir gönderdim. Artık B T birin val'i bir oldu. Sonra buraya geliyorum. Şimdi şuradan şöyle yapayım. Evet, B T birin val'i yani görselini sıfır yapıyorum ki sıfır neydi? Kapalıydı. Anlaştık mı? Tabi buradan düzgün gitmemiz lazım. Evet, bir B T bir'di. Geldim ikiye. iki B T iki idi. Açıksa bir yap. Kapalıysa sıfır yap. Anladınız mı? Yani Nextion ekranı da buradaki komutla bilgiyi gönderiyoruz. Evet, altıyı da altıncı da B T sıfıra denk geliyor arkadaşlar. Tamamdır. Yazılımımız bitti. Hemen R X'in pinini boşa çıkartıp yazılımı yüklüyorum. Yazılımımız yüklendi. Tekrar bunu taktım. Gördünüz mü? Burada on off farklı olduğu için bir enerjiyi kesip tekrar vereceğim. Tamamdır şimdi. bire basıyorum şimdi. Lambam yandı. Konumu değişti. ikiye basıyorum. Bakın şuradaki konum değişecek. Lambam yandı. Konum değişti. Peki bunu ellemedik. Kapattık. Buradan da geldim.
Üzerine bastığım zaman lambam söndü. Üzerine basıyorum. Lambamı açıyorum. Bakın balkonun lambasını açıyorum. Balkonun lambasını ekrandan kapatıyorum. Holinkini açıyorum. Buradan kapatıyorum. Buraya geldim. iki mi açıktı? Bir mi açık? Kapattım. Gördünüz mü? Kumandayla evdeki lambaları kontrol ettim. Aynı zamanda bir ekranı da duvara sabitledim arkadaşlar. Örneğin giriş ekranı veya bu, bu ekranı biz çıkışa bıraktık. Evin çıkışında duruyor. Hangi lambanın yanık olduğunu buradan ekrandan kullanıcı görebilir. Sonra kendisi basar. Buradan basar, lambalarını kapatır arkadaşlar. Tekrar deneyelim. Bastığım an hızlı bir şekilde görselde değişiyor bakın. Hangisini yapmadık? beş balkonmuş. Evet. Umarım bu tarifi sizlere anlatabilmişimdir ve faydalı bir tarif olmuştur arkadaşlar. Adam çıkarken bakıyor ki evin bu lambası açmış, kapatıyor. Bu açıkmış, kapatıyor. Hatta bir tane daha buraya ekleyebilirdik. Bastığı zaman hepsini kapat da diyebilirdik. Tamamdır. Bir tarifin daha sonuna geldim. Bu tarifimde sizlere Nextion ekrandan Arduino'yu nasıl kontrol edebiliyoruz? Harici bir cihaz ile hem Arduino'yu hem de Nextion ekrandaki bilgileri nasıl değiştirebiliyoruz? Bunu anlatmaya çalıştım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki tarifimde görüşene kadar kendinize iyi bakın.